Oo Turan Bey. Vallahi yemeğe geç kaldınız. Gevaşlı'nın adamı bir kaburga yapmış ki.
Rüştü. Koş oğlum, hemen atsınlar Turan Bey'in istikakını. Izgara, ha?
Benim yemek yemeye halim yok Rüştü. Sen bana bir soda söyle. Ben de şiştim gevaşlı gibi.
Hayırdır Turan Bey? Seni yıllardır tanırız. Hiç böyle renk verdiğin görülmemiştir. Ne oldu?
Dün gece büyük bir tatsızlık yaşadım.
Sen bekar bir adamsın Turan Bey. Benim gibi evli olsan neyse. Sen yalnız uyuyan bir adamsın. Ha. <laughs> Yoksa kötü bir rüya mı gördün ha? <laughs>
Tatar'ın teknesine operasyon yapan derinci dün gece yatak odama kadar girmiş. Yalnız uyumamışım senin anlayacağın.
Gördün mü bize Tatar'ın yaptığını? Adamı buldum diye hava atıyordu. Bak, bir gecede söndü havası.
Geçmiş olsun Turan Bey. Bu herifin ne işi varmış senin odada?
Fotoğrafları yakmış. Telefonlara sızıp hafızalarını silmiş.
Demek ki herif çok derinde. Birdenbire yüzeye çıkıp vurgun yemekten çekiniyor.
Tatar nerede? Madem oğlu bir halt yedi, onu düzelteceğine niye burada yok?
Mesele İskender meselesi değil harbi. Tekneye yapılan operasyon İskender'i de aşar. Görünüşe göre bu sıra bizi de aşar. Üstüne gitmemek lazım.
Bence Turan Bey haklı. Devlet bizim üstümüze gelmiyor. Biz niye onun üstüne gidelim? Ha? Bence bu adamı araştırmamız hata.
Şu noktada iş onunla kalmıyor. Durumu anlayana kadar sevkiyatları geçici olarak durdurmamız lazım.
Ne o Turan Bey? Tatar kendisi diyemiyor da sana mı dedirtiyor?
Bana kimse bir şey dedirtemez Harbi. Ben ne düşünüyorsam onu söylerim. Ne kadar derin olursa olsun ben bu adamı yüzeye çıkaracağım. Ama ben işimi yaparken risk almamız doğru değil.
Vallahi Turan Bey, benim yola çıkmış gemilere geri dönün demem hiç doğru değil. Tatar yapmıyorsa ben bir adam bulur, kendi malımı taşıtırım. Ha ondan sonra da ne Tatar'ı tanırım ne de Tatar'ın yanında olanları tanırım.
Mayın bizi durduramadı. Kurşun bizi durduramadı. Fırtınalar bizi durduramadı. Şimdi bu derinci mi durduracak? Tatar bu sevkiyatı halleder. Halletmesi icap eder.
Bunun muhatabı Tatar. Ben size stratejik bir şey söylüyorum. Ha, yok. Biz fikrimizde inat etmek istiyoruz diyorsanız o zaman bu Tatar'la Harbi'nin problemi.
Ömer? Ne oldu? Ne istiyor bu adam?
İadeyi ziyaret baba.
Ben pek öyle olduğunu sanmıyorum. Tatar Ahmet bir adamın ayağına geldi mi niyetini de yanında getirir.
Geldiği gibi gitti. Merak edilecek bir durum yok.
Ben çıkıyorum. Akşama görüşürüz.
Ne yapıyoruz?
Ne olduğunu bir anlasam, ne yapacağımızı da söyleyeceğim de.
Derdi neymiş? Bilmiyorum bizden Murat olmayacağını.
Bizden köpek olmayacağını biliyor Tatar. Derdi başka. Benle çalışmak istiyor.
Sen?
Adama dedim ki lokal bizim. Buralar bizim. Bundan böyle bizden olan kaçağa çıkmayacak dedim de.
Kafanı kurcalayan ne?
İyi tamam. İzin vermeyelim kaçağa. Ama kim bizden, kim değil? Nereden anlayacağız? Ya.
Reis, Murat kaptanları toplamış konuşma yapıyor.
Şimdi göreceğiz bakalım kim bizden kim değil.
Enver, derdin ne senin?
Berrin sana geldi değil mi?
Amcasına gelecek tabii. Başka nereye gidebilir?
Aşık mı olmuş o çocuğa?
Ben öyle bir izlenim edinmedim. Kıymet verdiği belli ama ne derece onu bilemem. Enver, yeter. Bardağın bile başı döndü. O yüzden mi bıraktın çocuğu?
Zaten bırakacaktım, onunla ilgisi yok.
Sen niye aldın ki Ömer Korkmaz'ı?
Önemli değil, boş ver.
Enver, senden sonra Berrin'i toparlamak hiç kolay olmadı. Eğer bu çocuğa olan hisleri kuvvetliyse çocuğun başına bir şey gelmemesi lazım.
Yaptığım seçimin bir bedeli olduğunu biliyordum. Ama bu kadar ağır olacağını düşünmemiştim. Sanki Berrin'le birlikte bu sırrın ağırlığı da büyüyor.
Peki Ömer Korkmaz'la ilgili planın nedir?
Boş ver Ömer Korkmaz'ı. Ben ne yapacağım onu söyle.
Önce Azam'ı bana vereceksin. Ben Amerikalıların tansiyonunu bir düşüreceğim. Ondan sonrasına birlikte bakarız.
Azlımı vermezsem tek başıma kalacağımı mı ima ediyorsun? Daha önce işimizi arkadaşlığımızın önüne hiç koymamıştın.
Amerikalılar ne yaptı sana böyle?
Senin hayatında işten başka bir şey kaldı mı ki? Sen devletten kaydını silerken aileni, dostlarını, sevdiklerini geride bıraktın. Senin kim olduğunu benden başka bilen Allah'ın kulu yok. Yine de kide bir başıma iş çıkartıyorsun ya.
Ben sana inkar edebilmen için alan bırakıyorum. Senin makamın sorumluluk makamı. Benim yaptığım eylemlerin sorumluluğunu bu makam kaldıramaz. Ben seni korumaya çalışıyorum.
Aman Allah razı olsun. Sen yine de çok düşünme beni ha.